Fenerbahçe'de transferin rotası Domenico Tedesco'nun raporu doğrultusunda netleşti. Başkan Saadettin Saran ile ülkesinde bulunan Alman teknik adam arasında gerçekleşen telefon görüşmesi Ocak ayı stratejisini belirledi. Tedesco'nun sertlik vurgusu, listedeki bazı yıldızların üzerinin çizilmesine neden oldu. V E R M A N I V E T O N U N nedeni kısa süre önce Tedesco'nun Fenerbahçe'nin transfer listesinde üst sıralarda yer alan P S V'li Joey Veerman ismini veto ettiği ortaya çıktı. Alman teknik adama göre göre Türkiye Süper Ligi, teknik kapasiteden ziyade sert ve agresif oyuncuları kabul eden bir yapıya sahip. Belçika, Hollanda veya Portekiz liglerinden gelecek oyuncular fiziksel sertliğe uyum sağlamakta zorlanabilir. Bu yüzden rotanın İtalya Serie A gibi daha korakor mücadelelerin yaşandığı liglere kırılması çok daha mantıklı. Personelin sevgilisi oldu Tedesco, sadece saha içinde değil, tesislerdeki atmosferiyle de yönetimden tam not alıyor. Eyüpspor maçı öncesi tüm tesis çalışanlarını toplayan başarılı hoca, duygusal bir konuşma yaptı. Dört aydır buradayım ama kendimi sanki beş yıldır burada çalışıyor gibi hissediyorum. Burası benim evim, sizler de ailemsiniz. İtalyan asıllı Alman teknik adam, personelle tek tek tokalaşarak yeni yıllarını kutlat. Her birine hediyeler verdi. Samandıra personeliyle kurduğu sıcak bağ, Saran yönetiminin kolektif çalışma kültürü hedefine uygun bulundu.